Beşer, bütün hasılat bu mu lan?
Ee, evet abi, bir de elektrik faturası için ayırdığım para vardı.
Ver, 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 ver.
Abi beni korkutuyorsun ha.
Niye korkuyorsun yavrum? Abin takım elbise alacak. Bu parayla ancak Tahtakale'den alırım lan. Daha güzel bir şey yapmam lazım kendime. Ultra lüks olması lazım. yetmiş milyon kardeşini izleyecek Beşer. Biraz akıllı düşün. Patron abin. Komi gibi mi çıkayım oğlum televizyona? Kaynanayla bugün yarışmaya gideceğiz. On numara jip veriyorlar kazanana. Dört dörtlük. Pırıl pırıl.
Tabii şık olman lazım. Doğru diyorsun abi.
<laughs> Selamünaleyküm ağalar. Hayırdır biri şık mı dedi?
Hayırdır Kubat? Şık dedik, ne olacak, bir bildiğim bir şık mı var?
Hayırdır abi, şık şık şık.
Ya bizim kaynanayla yarışma programına katılacağız. Jülide'nin bir yönetmen arkadaşı var. Israrla geldi dedi, aslan eniştesi çıksın televizyona. Yalvardılar, ağladılar, zırladılar. Ben de dedim ki yani adam kurtulsun. Kendimi öldüreceğim dedi kapının önünde. Yapma dedim Jülide, tamam çıkarız. Kırmamak için yani, bütün mevzu o.
Abicim şıklık dediğin zaman orada duracaksın.
Nerede duracağım?
Söz gelimi söyledim abi. Takım elbise dendiği zaman benim öyle mekanlarım var ki. Seni götüreceğim, bayılacaksın, yeniden evlenmek isteyeceksin hatta.
Oğlum ben niye yeniden evleneyim? Zaten evliyim yani.
Söz gelimi söyledim abi.
Ya Kubat sende ne kadar çok söz gelimi varmış be kardeşim ya. Nasıl bir dilin varsa otoban gibisin ha.
Hayırdır abi, şıklık filan böyle yarışma bir şeyler duydum. Hayırdır, ne oluyor?
Her şeyi duymuşsun Kubat, daha ne anlatalım? Takım elbise yapacağız. Var mı tanıdığın elbiseci? <laughs>
Var abim, şahane yerler var. Hadi gel gidelim beraber. Takım elbise sende çok güzel durur. Senin vücudun takım elbiseyi şahane taşır. Haydi gidelim, buyur gel.
Oğlum benimle kolpa mı yapıyorsun yoksa ciddi mi konuşuyorsun, hala anlamadım seni. Ne olacak lan? Eniştene bir takım elbise yapacaksın, yapamıyor musun?
Abi kralını yapacağım diyorum sana. Dünyanın en güzel takım elbisesi senin olacak. Moda ikonu olacaksın. Modayı yeniden adlandıracağız. Haydi o zaman.
Beşer, Kubat'ın ipiyle kuyuya inilir mi?
İnilmez abi.
Dükkana göz kulak ol, bir gidip bakayım. Yürü lan, hadi.
Ta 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 tam. Peki anne bu nasıl?
Olmaz Mehveş. En az yirmi senelik o elbise.
Allah Allah. Aha, işte masmavi. Bunu çok beğenirsin.
O ne be? Yakasına kelebek konmuş gibi.
Aa, anne sen de abartıyorsun ama.
Karşındaki Asalet Mermercin. Anneme bunları mı layık görüyorsun? Hadsiz.
Ne alaka ya? Ne diyorsun sen Juju?
Ne diyorsun sen Cücü? Kızım, benim annem seksen milyonun önüne çıkacak, bu bir. Bu paçozlarla mı çıksın? İki. Üç, bomba geliyor.
Ha.
Fevriye cadısı annemle dalga mı geçsin istiyorsun sen?
Bravo. Vallahi çok akıllı kızsın. Anlatıyorum ama.
Ben anladım.
Ya.
Nereye gidiyoruz o zaman?
Tabii ki alışverişe.
He?
Aynen öyle.
Süper.
Hadi iyisin anne. Benden elbiseleri kız.
Ah yerim seni bak, anasının günü vallahi aynen bana çekmiş. Bonkör bonkör çocuk. Ay.
Ay tamam tamam abartmayın. Hadi hadi gidiyoruz hadi.
Ya bir dakika, niye kıskanıyorsun?
Ay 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 yesin anan seni. Seni de yesin, seni de. Hadi yürü yürü.
Onu aslan yesin, boş ver.
When I see your face, you make me feel like we could run this race. You give me back my faith. No more to borrow, no more time to waste. Before tomorrow, there's no hiding place. Under the covers tonight, tonight. Things are getting better. Now you know that it's never too late, too late to save a life. If you need it, need it, are we getting away on this sweet escape tonight? Just believe it, leave it. Oh, we are golden. Oh, oh, we are golden. Oh, golden. We are wide awake. We got no time to procrastinate. Life is taking shape. All the broken pieces in their rightful place. I feel so happy in this time and space. We can go wherever tonight, tonight.
Ha, bayanlar önden buyurun, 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 buyurun.
Bana bak. İnşallah kendine sünnet kıyafeti falan almadın. Yani rezil olmayalım televizyonlarda.
Ya Asalet Hanım çok abartmamak lazım. <laughs> Alt tarafı bir yarışma programı. <laughs>
Ay, alkış. Ay çok heyecanlıyım ya, jipimiz olacak.
Anneanne, jipi bana hediye edeceksin değil mi?
Şşş, ne oluyor? Bir defa jip babamın olacak. E, otomatik olarak <laughs> benim de sayılır.
Göreceğiz bakalım.
Ya, göreceğiz bakalım. Akşama kadar kadın programı izleyeceksin. Ne yapacaksın sen o jipi? Ne yapacaksın?
Sen ne yapacaksın? Solucanlarını mı sokacaksın? Tavşanlarını mı koyacaksın? Pis pis ahır gibi kokutacaksın.
Ay şimdiden kavga etmeye başladınız ama. Bari bugün didişmeyin anne.
Aa, haklı. Hadi çabuk herkes hazırlansın. Yarışmaya geç kalacağız. Çekim çekeceğiz daha. Hadi enişte.
Valide Hanım hayırdır, bu ne ya? Boya kutusuna düşmüş gibisin. Ya kusura bakma, evlendirme programına gitmiyoruz ki. Yarışmaya gidiyoruz. Oradan sana kısmet çıkmaz, uyandırayım yani. <laughs>
Bana bak. Ben bundan hiçbir yere katılmıyorum. Vazgeçtim.
Ya, ya ben de vazgeçtim. Zaten çok da hevesli değilim yani. Ne bununla mı uğraşacağım ben ya?
Ya siz delirdiniz mi? Ha? Delirdiniz mi? İşin ucunda jip var diyorum. Unuttunuz mu ya?
Bunun hemen su koyacağı belliydi zaten. Ortada bir şip olmasa da ben kazanmıştım zaten.
Jip demesini bilmiyorum. Yani bak katılacağım. Sırf senin hatırına. Gerçekten.
Şöyle gaza gelin. Starlarım benim. Starlarım. Şu asalete bak maşallah. Dön şöyle bir dön.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.